Sıradaki şarkının sözleri babam İlhan Özturan'a, bestesi Şikayetim Mevlam Sana, Merhamet Et Bir Bak Bana.
Mon ami présenteur chantera cette chanson écrite par son père.
Evet. Thank you Ikrami Özturan. Merci. Bonsoir Cezayir. Je suis venu, j'ai vu, je aime, je suis contente.
Cezayir'i gördüm, beğendim, çok sevdim.
Et heureux.
Mutluyum.
Merci, merci beaucoup Cezayir.
Çok çok teşekkürler Cezayir.
Şimdi sıradaki bu güzel şarkıyı FAMİ Musiki Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ve benim sevgili yol arkadaşım Ikrami Özturan'ın sesinden dinleyeceğiz. Ben alkışlarla onu sahneye davet etmek istiyorum. Ikrami Özturan. Melisa tercüme et bunu. Söylediğimi tercüme et. FAMİ Musiki ve Sanat Derneği Yönetim Kurulu Başkanı
Le président de l'association Chorale Famille
ve benim yol arkadaşım
et mon ami Ikrami Özturan.
ve bu şarkıyı onun sesinden dinleyeceğiz. Sözler onun babasına.
On écoutera cette chanson de lui qui sont écrites par son père.
Şikayetim Mevlam sana, merhamet et bir bak bana. Ağlarım ben yana yana, Gözyaşımı sil Allah'ım, ağlarım ben yana yana. Gözyaşımı sil Allah'ım. Derdim büyük, dermanım yok, dosttan daha düşmanım çok. Sinemdeler sivri bir ok, sitar eyle sen Allah'ım. Sinemdeler sivri bir ok, sitar eyle sen Allah'ım. Bilmem bu dert hep sürer mi? Aman halim hiç midir mi? İlhan acep bir güler mi? Güldür beni sen Allah'ım. İlhan acep bir güler mi? Güldür beni sen Allah'ım. İlhan acep bir güler mi? Güldür beni sen Allah'ım.